Merhaba arkadaşlar, yeni bir modelimiz var. Yeni bir modelimize ve videomuza hoş geldiniz. Elimize gördüğümüz olduğunuz bu modeli ben biraz kalın bir iple yaptım. Ee, çok güzel kazak, yelek, hırka modeli olabilir. Çocuk kazaklarında, hırkalarında da kullanabiliriz. Bu seferki modelimiz ajurlu değil. Hep ajurlu model yapıyordum ben. Ama bunu çok beğendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Modelimiz on dört ve on dördün katlarından oluşan ilmeklerden oluşuyor. Şuraya kadar on dört ilmek var. Her biri on dört ve on dördün katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek de kenar için atacağız ve başlayacağız. Arka tarafına baktığımız zaman burada da normal bir saç örgüsü gibi görünüyor. Oldukça arkası da güzel görünen bir model. Ön tarafında zaten iç içe çıkmış, içlerden çıkmış ve çevirmeli bir örneğimiz var. Şimdi burada üç model kurmuştum ben, üç örnek. Bunda iki örnek üzerinden size göstereceğim. on dört tane ilmek bir örneğe giriyor. Artı iki ilmek kenarlar için atıyoruz. Bir başa bir sona. Lastik falan yapmadım. İsterseniz siz lastik yapabilirsiniz ama şu modelin başlangıcı zaten lastik gibi duruyor. Burayı biraz daha yüksek tutarsanız lastiği de ortadan çıkarmış olursunuz diye düşünüyorum. Tamamen size kalmış. Şimdi ben ilmeklerimi atmıştım. Hemen başlayalım. Kenar ilmeğimizi ilk sıra olduğu için bir örelim. Sonra iki tane ters. Bir, iki. İpimizi karşıya atıyoruz ve bir tane düz. Sonra iki tane ters. Bir, iki, bir tane düz. İkinci düzü yapmış olduk. Öne aldık ipi. iki ters. Bir, iki. İpi arkaya attık. Bir tane düz. Bu da üçüncü düzümüz oldu. İpi öne attık. iki ters. İpi arkaya attık. Bir düz. Bu da toplamda dört tane düzümüz oldu. Şöyle dikkatli bakarsak iki ters bir düz. iki ters bir düz, iki, iki ters bir düz, üç, iki ters bir düz, dört. Şimdi iki tane daha ters ördükten sonra bir tane modelin ipliklerini örmüş oluyoruz. Şu kenar ilmeği saymayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ilmeği kullandık. Şimdi ikinci modele başlayacağız.
Gene aynı şekilde kenardan sonra ne yaptıysak aynısını yapacağız. iki ters bir düz, iki ters bir düz şeklinde. Böyle aldık ön tarafa. Şurada iki tersle bitirmiştik. Demek ki model geçişlerinde dört tane ters olacak. İkisi başlangıçtaki modelin, ikisi sonraki modelin. Bir, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, üçüncü oldu. İki tane ters, bir tane düz ve toplam dört tane düz yapmış olduk. Hemen son iki tersini de yapıyoruz ikinci modelimizin. Kenar ilmeğimizi de en son ördüğümüz ilmeğin tam tersi şeklinde örelim. Evet, düz sıramızı geçtik. Şimdi ters sıraya geldi sıra. Ters sırada ne görüyorsak onu yapacağız. Şimdi bunu örmeden alalım. Sırada burada taraftan iki tane ters yapmıştık. Bu tarafta iki tane düz var. Bir, iki düz, bir ters. İki düz. Şöyle gördüğümüzü örüyoruz. Bir ters. Az önce yaptığımızı hatırlayalım. İki ters, bir düz idi. Burada iki düz, bir ters oldu. Tam tersi. İki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Burada model geçişi var. İki düz. Bu örneğin iki düz, gelecek örneğin toplam dört tane düz. Arka tarafta da dört tane ters yapmıştık tam model geçişinde. dört tane düz ördükten sonra bir tane ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz. Son ilmeğimizde yine ördüğümüzün tam tersi şeklinde örüyoruz. İki sırayı geçmiş olduk. Model kurabilmemiz için toplamda altı sıra olacak bu. Bir düzden bir tersten geçtik, iki oldu. İki kere daha gidip geleceğiz. Toplamda altı sıra geçtikten sonra modelimizi kuracağız. Gördüğümüz şekilde örüyoruz. iki ters, Düz görüyoruz, düz. Ters görüyoruz, ters. Toplamda gidip gelelim, gidip gelelim. Toplam dört sıra daha yapıp altı sıra olunca modeli kuralım. Toplamda altı sırayı geçtik. Gördüğümüz şekilde ilmekleri düzü düz, tersi ters. Şöyle de baktığımız zaman zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sırayı görmüş oluyoruz. Şimdi çevirme işlemini yapacağız. Çevirme işlemi için kenar ipliğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki bir ilmeği ters örüyoruz. Sonra şöyle bakalım. Önce bu tarafa, sonra bu tarafa. E, e, modelimizin ilmeğinin yarısını sağa doğru, yarısını sola doğru çevireceğiz. Sağa doğru çevirirken şöyle ipliğimizi bir arkaya alalım. bir, iki, üç taneyi bıraktık. Sonraki bir, iki, üç taneyi sağ şişimize geçireceğiz. Şöyle üç taneyi aldım. Hepsini çıkarıyorum. Dikkat edin kaçmasın çıkarırken. İsterseniz başka bir şişe alıp onun yardımıyla da yapabilirsiniz. Sağ şişime aldım önden. Sonra arkadan sol şişime o çıkardığım üç taneyi takıyorum. Şöyle. Sonra sağ şişime aldıklarımı da sola geçiriyorum. Burada sırada ne vardı? İki ters bir düz şeklinde gidecektik. Modelimiz öyleydi. Bir tersini yapmıştık. Hemen ipliği alalım. Bize engel olmasın diye arkaya atmıştık. İkinci ters. Sıra düze geldi. Görüyoruz zaten. Bir düz, iki ters, bir düz. Bakalım düze mi denk gelmiş? Evet, düze denk gelmiş. Yanlışlık yapmamışız. Bir ters. Şimdi gene ipimizi arkaya atalım, bizi rahatlatsın. Buradan çalışamıyorum ben, o yüzden atıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle çalışın. Bu üç taneyi şöyle almıştık. Şimdi son e, altı taneyi çevirmek için arkadan yapacağız. Böyle değil. Şuradan, arkadan üçünü bırakıyorum. dört, beş, altıncı ilmekleri sağ şişime alıyorum arka taraftan. Bıraktığım üç taneyi sol şişime alıyorum ön taraftan. Sonra arkadan aldığım ilmekleri de sol şişime geçiriyorum. Burada bir tane ters örmüştük. Sıradaki ilmek ters. İki ters oldu. İpliğimizi arkaya attık. Bakıyoruz düz ilmek sırada bir düz. İplik öne aldık bir.
iki ters, iplik arkaya bir düz, iplik öne bir. Burası geçiş noktası. Geçiş noktasındaki şu ikisini de ters yapacağız. Toplam dört tane tersimiz vardı burada. Üçünü yapmış olduk. İkisi birinci örneğin, ikisi ikinci örneğin olacak. Şimdi ikinci örneğin çevirmesine geleceğiz. Bir tane ters kaldı. Burada ipliği arkaya atayım. Önce bir, iki, üçünü atlayıp dört, beş, altıncı ilmeği ön taraftan sağ şişime alıyorum. Birinci örnekte yapmış olduğumuz gibi. Sonra bıraktığım ilmekleri arka taraftan sol şişime alıyorum. Sağ şişime taktığım ilmekleri yine sol şişime geçiriyorum. Hemen burada toplamda geçiş noktasında üç tane tersim oldu. Dördüncüyü de örüyorum. Arkaya attık bir düz. Öne aldık. Bir, iki ters. Arkaya attık bir düz. Öne aldık bir ters. Şimdi ikinci tersi ikinci bükmeden sonra yapacağız. Bunu önden sağa doğru aldık. Kalan e, çevirmeyi de sola doğru yapacağız. O yüzden şu bir, iki, üçü bırakıyorum. Şişimi, sağ şişimi arkadan dört, beş ve altıncı ilmeklere geçiriyorum. Şöyle. Sonra çıkarttım hepsini. Şu şişimden çıkardıklarımı hemen kaçmadan sol şişimi alıyorum. Diğerlerini de sol şişime geçiriyorum. Burada bir tane ters yapmıştık. İkinci tersi yapalım. İplik arkaya bir düz. İplik öne bir, iki ters. İplik arkaya zaten kendini gösteriyor burada bir düz. Şurada ipliklerim bölünmüş. İplik öne iki ters. Kenar ilmeğimizi de ördüğümüz ilmeğin tersine şekilde örüyoruz. Bir düz. Şimdi ilk bükmeyi yaptık. Arkaya geçtik. Yine gördüğümüz gibi bir, iki düz, bir ters. Aynı şekilde devam ediyor. Bir, iki düz, bir ters.
bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters. Burada model geçişi var. bir, iki, üç, dört tane düz, bir ters, bir, iki, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz ve son ilmeğimizi de ters olarak örelim. İkinci sırasında geçtik. Bir çevirme sırası bir de ters sırası iki oldu. Şimdi dört sıra daha gördüğümüz şekilde geçeceğiz. Yani düz taraftan baktığımız zaman iki ters bir düz. Geç şu orta geçişlerde dört ters. Ters taraftan baktığımız zaman iki düz bir ters. Orta geçişlerde dört düz şeklinde iki kere gidip gelip toplam altı sıra geçip ikinci modeli de beraber kuralım. Yine altı sırayı geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan bakınca zaten kendini gösteriyor. Her altı sırada bir çevirme işlemi yapıp örneği kuracağız. Aynı işlemi yapacağız ama bir kere daha beraber yapalım. Sonrası zaten e, bu sıraların tekrarından oluşacak. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane tersi ördük. İpimi sağa atıyorum ki rahat hareket edeyim. Önce sağa sonra sola çevireceğiz. Şimdi üç ilmeği bırakıyoruz. bir, iki, üç. Ön taraftan dört, beş ve altıncı ilmeklere sağ şişimi geçiriyorum. Bıraktığım ilmekleri sol şişimi arka taraftan alıyorum. Sonra sağ şişimdeki ilmekleri de örebilmek için sol tarafa geçiriyorum. İpimi yine ön tarafa attım. İki ters bir düz şeklinde gidiyorduk. O yüzden bir tersi yapmıştım. İkinci tersi de yapıyorum. Çevirdiğim ilmeklerden. İp arkaya bir düz. Zaten düze sıra geldi. İp öne bir, iki ters. İp arkaya bir düz, ip öne bir ters. Şimdi ikinci tersi ikinci çevirmede yapacağız. İkinci çevirmeyi arka taraftan yapacağız. bir, iki, üçü bıraktık. Arkadan sağ şişimi dördüncü, beşinci ve altıncı ilmeğe takıyorum. Hepsini soldan çıkarttık. Çıkardıklarımı sol şişimi alıyorum ön taraftan. Şöyle. Sonra sağ şişimdekileri de sol tarafa alıyorum.
Burada bir tersim vardı, ikinci ters. İp arkaya bir düz, ip öne bir, iki ters, ip arkaya bir düz, ip öne bir, iki ters. Birinci modelimizi bitirdik. İkinci modelimize başlarken burada nasıl yaptık? Bir tersle başladık ve çevirme işlemine geçtik. Yine ikinci modelimizin iki tersinden birini örelim. Şöyle dursun. Şimdi ilk çevirmeyi sağa doğru bir, iki, üçünü atlayıp dört, beş ve altıncı ilmeği önden sağ şişe alıyorum. Arkadan sol şişe bıraktığım ilmekleri alıyorum, üç taneyi. Sonra yine bunları da geçiriyoruz sol şişe. Bir ters örmüştük, ikinci ters. İp arkaya bir düz, ip öne bir, iki ters, ip arkaya bir düz, ip öne bir, ikinci tersi yapacağız şimdi. İkinci çevirmeyi arkadan yapacağız. bir, iki, üçü bıraktık. dört, beş ve altıncı ilmekleri arkadan sağ şişimi geçirdim. Tüm ilmekleri bıraktıktan sonra şu boşta kalanları sol tarafa alıyorum kaçmadan. Sonra diğerlerini de alalım. Bir ters örmüştüm, ikinci ters. İp arkaya bir düz, ip öne bir, iki ters, ip arkaya bir düz, ip öne bir, iki ters. Kenar ilmeği de düz şekilde örelim. Modelin ikincisini de yaptık. Arka tarafta da gördüğümüz şekilde örüyorduk. bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, zaten kendini gösteriyor. bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, geçişte dört tane düz. bir, ikisi, birinci örneğin ikisi, ikinci örneğin. Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar izledinizse ve kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktifleştirirseniz de düşecek olan videolardan size bildirim gelir. Şimdi bu sırayı geçelim ve şöyle bir bakalım modellerimize.
Bir çevirme sırası, bir de ters sıra, iki sırasını geçmiş olduk. Bir sonraki örneği kurmak için dört sıra daha gördüğümüz şekilde boştan çevirmeden öreceğiz. Şimdi kalın iplikte böyle durmuştu. İnce iplikte böyle durdu. Her iki iplikte de çok güzel durdu. Umarım siz de beğenerek öreceğiniz bir model olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.